Hayırlı günler efendim. Spor Saati programıyla huzurlarınızdayım. Bugün sporun insan üzerindeki etkileri nelerdir onu konuşacağım. Biraz da spor ahlakından söz edeceğim. Spor, ferdi spor, insanın üzerinde ne gibi etkiler yapar? Birincisi, hareket sistemimizin üzerinde. Hareket, esneklik ve bize büyük bir direnç, güç kazandırır. İkincisi, sinir ve kas sistemimizin üzerinde bize çeviklik, çabukluk, sürat ve refleks kazandırır. Ama bunun dışında kalp damar sistemimizde de sistemimizin çok rahat dolaşmasını, bize bu hareket etmemizi çok rahatlıkla hareket etmesini sağlar. Zihinsel sistemimizde reaksiyon ve karar verme. Morfolojide, morfolojide esneklik fiziksel mükemmellik sağlar. E, morfoloji ne demek? Canlıların yapılarını anlatan bir bilim dalı. Endokrin sistemimizde de iç organlarımızın güçlenmesini sağlar. Şimdi e, spor ahlakı üzerinde de biraz konuşmak istiyorum. E, sosyal, politik ve ekonomik ilişkilerin bütünü toplumsal değerlerin göstergesi. Sporcunun rakibine ve kendisine olan saygısının ifadesidir. Spor ahlakı. Yani e, sporda bütün sporcular, hatta spor seyircilerinin bile sporu izlerken bir ahlak çerçevesi içinde izlemesi lazım. Ben son zamanlarda, e, geçmiş yıllarda daha gençken aileler spor müsabakalarına kendi çoluk çocuk aileleriyle beraber, hanımlarıyla beraber gidiyorlardı ve rakip seyirciyle beraber iç içe oturuyorlardı. Ama hiç kimsenin ağzından kötü bir söz asla ve asla çıkmıyordu. Son zamanlarda bu değişti. Yani e, spor seyircisi gittikçe fanatik olmaya başladı. İlle benim takımım galip gelsin, ille benim takımım yensin, ille benim takımım başarı elde etsin ama rakip takım ne olursa olsun. E böyle olmuyor tabii. Spor bu değil. Karşı takımın seyircisine biz rakip takımsak onların seyircisine gerekli ahlakı, gerekli erdemi mutlaka göstermek zorundayız ki onlar da bize göstersinler.
Spor ve ahlak ilişkisi nedir? Ee, spor sahip olduğumuz evrensel felsefe içinde barındırdığı ahlaki ve etik kurallara insanlarla arasında barış, dostluk ve arkadaşlık. Yani e, ben bir takımın veya bir basketbol takımının ya da bir futbol takımının taraftarıysam karşı takımın seyircisiyle barışık olmak zorundayım. Neden? Çünkü onlar bizim düşmanımız değil. Sadece rakibimiz. Ama sahada rakibimiz. Tribünde rakibimiz. Basketbol maçı biter, futbol maçı biter, dostluk devam eder. Evet, sporda ahlaki olmanın gerekliliği. Sporcunun rakibine ve kendisine olan saygısının sportmenlik yani fair play, sağlığa, birlik ve beraberliğe, kardeşliğe, dostluğa dayanan değerlerdir. Yani sporun bütün her dalında, ister futbol müsabakası olsun, ister basketbol müsabakası olsun, ne bileyim atletizm olsun vesaire vesaire. Sporda ilk önce fair play, yani ahlak ve dürüstlük. Rakip ben müsabakayı kazanayım ama nasıl kazanırsam kazanayım. Bu böyle değil. Rakibimiz bizden daha iyidir. Olabilir. İyi çalışmıştır. Daha kalitelidir. Daha becerilidir. E biz müsabakayı kaybettik ama işte sahada olmadık şeyler yapalım. Bu böyle olmaz. Yani biz e, rakibimize kalitesi yönünden, çalışmışlığı yönünden mümkün olduğu kadar değer vermeliyiz ve ona saygı göstermeliyiz. Sportmenlik ilkeleri nelerdir derseniz, e, temel haklar, adalet, haksızlık avantajları reddetmek, hukuk kurallarına göre uymak, başarma özgürlüğü. Yani e, sporda başarma özgürlüğü, başarı elde etmek istiyorsak bir kere hangi spor dalını yaparsak yapalım, antrenman kurallarını birebir uymamız gerekiyor. Beslenme, aynı zamanda uyku çok önemli. Yani özel hayatımıza da aşırı dikkat etmemiz gerekiyor. Fiziksel gücümüzü ancak bu şekilde sağlayabiliriz. Spor bir kültür olayı mıdır? Spor sözcüğü, sporu müsabaka üzerinde yapılan vücut egzersizi olarak tanımlar.
Kimi sosyologlara göre spor bir kültür özelliği taşır, bir değer ölçüsü olarak gösterirler. Ama felsefecilere göre spor bir eğlencedir. Şimdi bu tartışmaya açık bir konu. Sosyologlar sporda başarıyı ön planda tutuyorlar. Felsefeciler de spor bir eğlence. Yani sizin takımınız, sizin e, basketbol takımınız, futbol takımınız mağlup olabilir. Hiç önemli değil. Ama ona eğlence olarak bakmanız gerekir diye ifade ediyorlar. Bu e, tartışmaya çok açık bir konu. Benim şahsi fikrim sporda disiplinli çalışmak, iyi çalışmak, antrenman programlarına birebir uymak, kötü alışkanlıklardan vazgeçmek ve sahada kazanmak. Kazanmak derken fair play kurallarına uygun olarak kazanmak, bunun dışında rakibimize saygı duymak, saygı göstermek. Yani nasıl olursa olsun kazanmak değil. Evet. Spor kültürü, uluslararası başarılar. Bizim spor kültürümüz toplum olarak eskilerden günümüze ne kadar olduğu çok açık bir şekilde tartışılır. Yani bizim toplumda aileler spora son şu andaki zamanda değil de geçmiş zamanlarda e, pek iyi bakmıyorlardı. Yani çocuk eğitim alsın, okusun ama spor ondan sonra gelsin. Spor okuldaki başarıyı düşürür. Aslında bu iş böyle değil. E, sporla uğraşan bir çocuk düşünce bakımından, e, beden bakımından daha çok sağlıklı olduğu için okuldaki başarısını daha iyi etkiler. Yani okuldaki başarısını daha olumlu şekilde katlar ve etkiler. Çocuk hem okulda başarı kazanır hem de spor alanında yetenekleri doğrultusunda başarı kazanır. Ama bizde bazı konular var. Şimdi ona da ben biraz değinmek istiyorum. Ee, bazı yerlerde biliyorsunuz deve güreşleri, horoz dövüşleri falan yapılıyor. Soruyorum ben bazı insanlarla da bu konuda görüştüm, konuştum. Spora gidiyoruz diyor. Şimdi nedir yaptığınız spor diyorum. E, deveyi güreştireceğiz, işte horozları dövüştüreceğiz. Horoz dövüşü bir kere mümkün değil, spor değil. İki hayvanın orada kan revan içinde kalması, insanların onlardan büyük keyif alması, işte bağırıp çağırması spor mudur bu? Şimdi biraz önce ifade ettim, e, deve güreşiyle horoz dövüşü.
Sözümüzü yanlış anlamasınlar ya da ben yanlış anlaşılmak istemiyorum. E, deve güreşleri kültürü çok eskilere dayanan bir kültür. Orada develer asla birbirine zarar vermiyorlar. Zaten ağızlarında ağızlıklar var. Yani yere düşen deve yenilmiş sayılıyor. Hepsi bu. Bunun dışında develere zarar verilmesi zaten söz konusu falan değil. Ama horoz dövüşleri bu şekilde değil. Horoz dövüşlerinde insanlar çok aşırı strese giriyorlar. İki tane horoz kanrevan içinde kalıyor. Hayvanların canı yanıyor ama insanlar bunlardan keyif alıyor. Yani bunun sporla bağdaşan hiçbir tarafı yok. Spor olarak da görmemek lazım. Zaten özünde de spor değil. Sporda etik dışı davranışlar. Sporun ruhuna, sportmenliğe, fair play anlayışına aykırı olan eylemler. Bunlara örnek verecek olursak, başta doping yapmak. Nedir efendim doping yapmak? Bir sporcu nasıl kendine doping yapar? Steroid kullanır, anabolizan kullanır. Şu anda ismini vermek istemiyorum ama eskiden atlar daha iyi koştursun diye onlara vurulan bir iğne vardı. Ee, bazen sporcular da bunları eskiden ama eskiden bunları vuruyorlardı ve sahada kendi performansının çok çok üzerine çıkıyorlardı. Tabii bu da rakibine karşı bir avantaj sağlıyor güç bakımından, enerji bakımından, kondisyon bakımından. Bu sporun ne ruhuna uyar ne de ahlakına uyar. İkincisi sporda şike. Efendim sporda şike nedir? Hemen bir açıklama yapayım. Dipnot vereyim. İlk defa futbolda şike bin dokuz yüz on dokuz Dünya Kupası'nda bir Amerikalı e, mafya babasının futbola şike sokması. Yani o da neden oluyor böyle? Ya da neden olmuş? E, bu mafya babasının Rissen diye bir mafya babası. Bunun zayıf tarafı kumara olan düşkünlüğü. Bu kumara olan düşkünlüğünden dolayı bu <clears throat> mafya babası bin dokuz yüz on dokuz Dünya Kupası'na ilk defa şikeyi sokan şahıs ve bunun üzerinden çok büyük paralar kazanmışlar o yıllarda.
Şiddet ve teşvik primi. Şiddet ve teşvik primi. Sahada rakibine şiddet uygulamak. Ee, bu şiddet nasıl uygulanır? Kontrolsüz hareketler yaparsın. Bileklerine, efendim baldırına futbolda sert, çok sert, yani sportmenliğe yakışmayacak şekilde sert hareketlerle girdiğin zaman ya bileğini kırarsın, ya kaslarını yırtarsın. Onun spordan üç ay, beş ay, altı ay uzaklaşmasına neden olursun. E bu da sportmen, hiçbir sporcuya yakışmayan hareketler, sportmenlere yakışmayan hareketler. Ama bunların dışında bir sporda şiddet olayı daha var. Bana göre en önemlilerinden bir tanesi. Hem cinsiyetçilik ayrımı hem de ırkçılık. Sporda cinsiyetçilik ve ırkçılık bana göre olmaması gereken bir durum. İnsanların rengi ne olursa olsun. Hepimiz insanız. İnsana sadece saygı duyarız, değer veririz. Rakibiniz olabilir. Tabii, tabii ki olacaktır. Bu her branşta olacaktır. Yenersin, yenilirsin. Yenildiğin zaman rakibine saygı duyarsın, sarılırsın, tebrik edersin. Size o keyfi yaşattığı için teşekkür edersin. Siz de sırası geldiği zaman ya da bir diğer müsabakada rakibinizi yenersiniz. Onun dışında rakibiniz de size saygı duyar. Futbol ya da basketbol ya da diğer spor müsabakaları, e, voleybol, erkek ya da bayan olabilir. İnsanların birbirlerine saygı duyması, ırkına, cinsiyetine takılmaması, hepimizin insan olduğunu unutmaması, bu değerlere önem vermesi, yani insani değerlere önem vermesi açısından çok önemli. E, bundan sonra ki diğer programlarımızda İzmir Amatör Futbol Kulüpleri, e, profesyonel Süper Lig'de oynayan futbol kulüpleri ile alakalı haberlerimiz olacak. İzmir Süper Amatör Lig'deki futbol takımlarıyla sizlere ilgili haberler, bilgiler aktaracağım. Onların yöneticilerini, hocalarını davet edip spor takımlarını, futbol takımlarını sizlere tanıtacağım. Bundan sonra spor saatiyle birlikteyiz. Ben şahsen, mutlaka toplumda öyledir. Sporda şiddeti istemiyoruz. Şiddete karşıyız. Her türlü şiddete karşıyız. Bütün spor müsabakalarında centilmenlik olsun istiyoruz. Bu davranışlardan lütfen şaşmayalım. Bu davranışların dışına çıkmayalım. Bizi izlemeye devam edin. Gelecek programımızda görüşmek üzere. Mutlu günler, mutlu yarınlar. Hoşça kalın efendim.